Ha, çok güzel boss. Bir dakika lan. Ama bir dakika olmaz. Bu sayılmaz. Bir bak. Anneniz. Kaç tane var acaba? Nasıl lan? Evet. Aga be. Ne bu? Bu ne? Oha. Çelik zırh parçaları. Ne işe yarıyor? Bu ne? Gazeteci şapkası. Şimdi bunu bir giy ya.
Şunu bir giy. Ayakkabıyı bir giy. Bunu da giyebiliyoruz mu? Giy. Bu et para on bir. Bunu al. Ne? Mısır tohumu. Bu ne? Etek. Giyeriz. Onu da giyeriz. Ekmek parası yapacak bir şey yok. İyi bildiğin gibi diyorsun. Aynı be kanka. Şimdi bu kapı kilitli. Bu kapı kilitli. Bu kapı boşuna kilitlemezler bu kapıyı. Kesin bilgi içinde hiç bok yok. Neyle vurursam açılır bu. İyi vurur. <clears throat> Sopa. Oy. Bunun se- sesini kısacağım, hep unutuyorum. Kanki hoş geldin. Burak deri var. Bayağı şeyimiz var aslında. Bu ne? Şans gözlüğü. Giy. Bakalım tipimize. Oo! Bunu da giy tam olsun. Bakayım. <laughs> Tamam artık zombi <laughs> bizi zombi sanarlar artık, tamam. Güzel. Merhaba. İşçi kardeş. Evet. üç, üç, üç metreden vuramama challenge. Sen bence düşersin orada. Giderim var senin. Tamam. Ben de arkandan geleceğim, merak etme. Şimdi bizim... Merhaba. Oğlum oralara çıkmana gerek yok. Ben sana gelirdim. üç level. üç level var. Buralara baktık. Üstümüz çok full. Bir base'e gidelim. Oğlum.
Kırık balta. O kadar baltanın arasından kırığı seçmişiz. Onar. iki level. Şimdi bir dakika ya. Şu tavuğu da şu buraya böyle kalsın. Oğlum bizim base sanki sakat ya. Bu oyunda eğilip eğilmediğimi anlayamıyorum ya. Gerçi her oyunda öyle de. Burası bizim base mi? Tamam, burası bizim base. Buradan girebiliyorlar bizim base'e. Ne güzel. Aman ne güzel. Bu benim dolabım. Bir dakika, bunu önden tutma modu. Önden tutma modu mu? Mod ekle. Bu. Bu buna takılıyor mu acaba? Yeşil yandığına göre önden tutma modu. Boş mod yuvası. O bence o oldu bence bu iş ha. Oldu mu? Hiçbir şey olmadı bakayım. Ya bu, bu silahı da önden tutma modu eklesen ne olur, eklemesen ne olur da. Oldu herhalde, herhalde yaptık bir şeyler. Ama vallahi anlamadım. Bu ne? Kağıt. sekiz tane kağıdımız var. Kömür. Demir. Bunlar kalsın. Şu. sekiz tane. Şunları silahını, bu keçeli çizmeye geç bu. Kuru kafa şapkası geç. Bu kalsın. Abi iki gün sonra geliyorlar. Bu kapıyla olmaz bu iş. <laughs> Abi hoş geldin Sefa abi. Bu iş bununla olmaz abi. Bu silahla bir bok olmaz. Bu kapıyla olmaz. Demir kapı. Bir dakika. Biz biz neye veriyoruz ki yeteneğimizi? Ben anlamadım ya. Şu yetenek havuzunu ben gerçekten anlamadım birader. Şuradan kullanabilir puan bu. Neye vermişiz? Ruhu duymayana vermişiz. Saçma sapan biz avantaj ne zekadan gitmişiz. Budala. Yani bunlar ne yapıyorsa. Budalaların aklına bazen parlak fikirler <laughs> gelebilir. Biz bok yemişiz ya. Biz hep yanlış şeyleri vermişiz. Bence bunları falan açacaktık. İtfaiyecinin yıllığı bence. Abi skill ağacı çok zor ya bunun. Çok saçma hani.
Budala. Bunu gitmişiz artık. Buna gidelim mi? Hadi buna gidelim artık. Aklımıza belki fikir gelir. Yedinci günde gelir artık aklımıza fikir gelir. Zombilerin ağzında yakar. Ha, buldum. Geç kaldın lan. Gel. Oğlum kendi evimizi araştırmadık ki biz daha. Araştırdık mı? Ama biz beş gün ne yaptık? <laughs> Oyunu çözmeye çalıştık. Ne yaptın? Ne yaptın? beş gün ne yaptın? Bu ne? Boş kitaplık. Şey, aha. Bu kesin dışarıya çıkıyordur. İçinde bir bok yoktur. Mu. İngiliz anahtarı. Yok mu saçma sapan bir yere çıkman? Bir tane daha var. Aha. Evimizin üstünde drop var. İçinde şey C dört bombaları var. Bizi hala. Yok, buradan çıkacağız. Oğlum. Yanlış olmasın, üç level. Şarjör değiştirme hızı saniyenin yedide biri. <laughs> Ağrı kesici. Ya bu evde ne olabilir ki zaten? Ya zaten kim bu evi base olarak kullanabilir ki benden başka? Yani zaten hiçbir şey yok. Aha. Buldum. Bir dakika. Şimdi şeyin taktiğini yapacağız. Tahta bu, bu. iki, üç. Atalay'ın bize öğrettiği taktiği yapıyoruz. Bakalım. Oyunun buku. Kesin bilgi. Oyunun buku.
Tamam. Bak nasıl süperiz değil mi? Çok güzel. Tamam. Şimdi ya bu ev gerçekten kötü yani, şaka maka bu evde kılınmaz yani. Abi bu evde loot vardır ama buraya girersek çıkamayız. Onu da ben sana söyleyeyim şimdi. Ama gireceğiz yani, yapacak hiçbir şey yok. Buradan girilmez. Mayınlar var, onlara dikkat etmemiz lazım. Bu eve bir tek oradan giriş var değil mi? Kemik. Aha. Oğlum eve girip gireceğine pişman oluyorsun. Çıkarsın diyorsun da evler labirent gibi anasını satayım. Benzin bidonu. Aleykümselam. Hoş geldin. Şimdi kapıyı kullanarak dışarı çıkma. Daha yeni geldik. Nereye gidiyoruz hemen? Evet. Merhaba. Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım ya valla. Ya bak nasıl nasılım? Süper değil mi? Oy. Bir dakika lan, sen çok hızlısın. Sen çok hızlısın. Bir dakika bir dakika, tek tek vurun ya. Yanlış yere geldik. Tamam. Şu kapıdan gelin tek tek. Ama bak soldaki arkadaşa öncelikle o senden önce geldi. Ama tamam. Amma inatçısın be. Dur yardım edeyim. Gerisini kendin yap. Bakalım.
Belli. Ama buraya da kaçılmaz ki. Abi. Biz bok yedik ya valla. Şimdi bu kapı dışarıya açılıyor. Din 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 din. Din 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 din. Evet. Ama bir dakika sen aşağı düştü değil mi salak? Tamam. Düz gel direkt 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 gel. Akıllıya bak ya. Salak buradayım, düz gelmen <laughs> lazım. Yok mu buradan düşmen? İki ucu boklu yani. Oğlum biz daha yedinci günden önce bu haldeyiz. Evet. Nerede kaldık?
Burada bayağı bir loot var da. Ha, alay bozan mermisi nasıl yapılıyordu? Vallahi bilmiyorum. Maden suyu mu? Saf maden suyu mu? Merhaba. Ben de senden bahsediyordum. Oy, hızlısın. Evet. Oradan buraya gelinmiyor. Ta şey map'in diğer tarafından gelmen lazım.